Sabah 7'de yola çıkıyorum arkadaşlar. Deprem bölgesine gideceğim. İşte Maraş'tır, Antep'tir vesaire hepsine gideceğiz abimle beraber. İnşallah bir yardımımız dokunur. Şimdiden şeylerimizi hazırlıyoruz. Kolilerimizi. Gittim şu şeylerden aldım. Bebek maması çok ihtiyaç oluyor herhalde. Bunlardan aldık. Ondan sonra işte bebek bisküvisi, bebek bezi falan mesela böyle koliler hazırlıyorum şimdi. Arabaya koyacağım. Böyle bir de çocuklar böyle peluş oyuncak falan istiyormuş. Onlardan da ayarladık. Onlardan da götüreceğiz böyle. Bu mamalardan çok ihtiyaç oluyormuş. İnşallah oraya gideceğiz işte, bakalım bir yardımımız dokunur yani insanlara. Vallahi billahi. Normalde AFAD'a başvurdum biliyorsunuz, çıkmadı. Biz kendi imkanlarımıza bakalım gideceğiz. Oraya gittiğimde de oradan da artık videolar atarız yani. Oradan yayınlar açarız arkadaşlar. Şarjları falan bir sıkıntı olabilir gerçi ama. Neyse, görüşürüz.